Gedik Yatırım yirmi altı Temmuz tarihinde Türk Telekom için daha önce vermiş olduğu hedef fiyatını revize etti. Daha önce Gedik Yatırım Türk Telekom için kırk dokuz lira elli kuruşluk bir hedef fiyat açıklamıştı. Buna göre bu hedef fiyatını yükseltmiş oldu yirmi altı Temmuz'da ve altmış üç lira elli dokuz kuruşluk yeni bir hedef fiyat açıklamasında bulundu. Tavsiyesini ise endeks üstü getiri olarak korudu Türk Telekom için Gedik Yatırım. Gedik Yatırım altmış üç lira elli dokuz kuruşluk hedef fiyatını verdiğinde ben de bu videoyu çektiğimde bir Türk Telekom hisse senedi kırk dokuz lira yetmiş iki kuruştan işlem görüyordu. Buna göre altmış üç lira elli dokuz kuruşluk hedef fiyat yüzde yirmi yedi nokta seksen dokuzluk bir potansiyel prime işaret ediyor. Türk Telekom'un son bir yılına baktığımızda ise en düşük on sekiz lira seksen iki kuruşu görmüş, en yüksek elli üç lira yirmi kuruştan işlem görmüş. Türk Telekom'un piyasa değeri ise yüz yetmiş dört milyar yirmi milyon Türk lirası.